Havuzlu bir artı bir bahçe katı bir daire sunumu yapacağız size. Şu anda Nehir Hanım, Akçay'dayız.
Akçay, e, Edremit Akçay Zeytinli bölgesindeyiz şu anda.
Burada kapalı otoparkımızın girişi var.
Evet.
Hızlı geçerken onu araya katayım dedim.
Tamam. Havuzlu, kendine ait herkesin özel iki tane otopark alanı olduğu e, bahçe katı bir dairemizi tanıtacağız şimdi size.
Burada yetişkin havuzumuz var. Hemen arkasında da çocuklar için ideal ölçülerde bir tane havuzumuz var. Sitemizde toplam iki blok altmış daireden oluşuyor. Keyifli bir yaşantı, sakin, Kaz Dağları'nın eteğinde güzel bir aile yaşantısı için, yazlık evi için, ayrıca da yatırım yapmak için ideal bir gayrimenkul. Pazarlamayı planladığımız gayrimenkulümüz bugünlük burası. Gayrimenkulümüz altmış üç metrekare brüt, elli metrekare net süpürülebilir iç alana sahip. Önündeki on sekiz metrekarelik bahçe de tapuya işli.
Evet, işte.
Hadi gelin içeriden detayları beraber bir bakalım. Şimdi burada projemizin maketini görüyoruz. Bizim gayrimenkulümüz
Şurası Seran Bey.
şunun en alt bahçe katı olan, üst tarafta teraslı dublekslerimiz var.
En alt birinci katı.
Onlardan isteyenlere teraslı dubleksimiz de var. iki artı birimiz de var. bir artı birimiz de var. Şu anda projemizin lobisindeyiz. Lobisinde palas merdivenleri dediğimiz geniş merdivenlerden var. Bu merdivenler binaya şık, lüks, havalı bir giriş katıyor. Projemizin birçok yerinde mobilya işçiliklerini göreceksiniz. Çok şık mobilyalardan posta kutularımız yapılmış. Binanın dışında bir nizamiyemiz olduğu için içeride ekstra bir güvenlik ya da resepsiyon tarzı alanımız yok. Asansörümüz burada. Alışverişinizi yaptığınız zaman kapalı otoparktan içeri girerek alışveriş arabasıyla buradan eşyalarınızı dairenize çok fazla yorulmadan, enerji sarf etmeden eriştirebiliyorsunuz. Müteahhitimiz çok titiz. Her gayrimenkulün eksiklerini, inşaat eksiklerini tek tek not almış. Eksikleri ne derken gözüne takılanları. Girdiğimiz zaman minimal bir bir artı bir denilemez. İdeal ölçülerde bir bir artı bir.
L bir mutfağımız var. Mutfağımızı kadınlarımız çok fazla sevdiği için Nehir Hanım bir anlatsın bakalım.
Serhan Bey, burada ankastre setlerimiz takılmış. Bosch marka ankastre setlerimiz var hazırda.
Hı hı.
Artı dairemiz yaz kış oturuma uygun. Çünkü doğalgaz işlevde. Sadece aboneliği bağlatıp kullanıma açılacak. Sadece bu kadar.
Ben petek göremedim burada Nehir Hanım.
E, alttan ısıtmalı.
Yerden ısıtmalı.
Artık artık yerden ısıtmalı sistem.
Aa, aa, aa.
Serhan Bey lütfen. <laughs> Buyurun, burada bir banyomuz var. E, fakat ışıklarımız olmadığı için şu an son sistem, her şeyi çok özenerek yapmışlar.
Güzel bir Hilton lavabo.
Aynen.
Çamaşır makinesi için çamaşır makinesi ünitesi. Üzerinde de gömme dolabı var. Burada ayakkabı, vestiyer, portmanto.
Ayakkabılık. Evet. Portmanto.
Güzel ayakkabıları yerleştirmek için alan yapmışlar. Üstte de var dolaplarımız. Bunlar aynası da var. Böyle hazırlanırken çok üstünü düzeltmelik. Burada yatak odası. Yatak odası ideal ölçülerde. Kaça kaç bu yatak odası ya?
Bir açın bakalım Serhan Bey.
Bütün camlarda elektrikli panjurumuz var.
Isı, evet. Panjurlarımız var.
on üç metrekare ideal ölçülerde bir yatak odası, ışık havuzumuz yapılmış.
Serhan Bey, buranın en güzel özelliği bahçesi sadece bu daireye oturana ait.
Arkadaşlar, bahçeler normalde tapuya işli olmaz ve metrekareye dahil olmaz. Bu gayrimenkulde bütün bahçeler tapuya işli, ortak alan olarak geçmiyor. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz.
Havuz cepheli. Çok güzel.
Bu, bu gayrimenkulümüz peyzaj cephe. Peyzaj cephe dediğimiz havuza bakıyor. Önü açık, gün boyu ışık, aydınlık ve ferah bir gayrimenkul. Burada doğalgaz tesisatımız için doğalgaz tesisatımız gelmiş. Yerden ısıtmanın sistemi burada. Gerçekten küçük bir kombi. Buranın bütün ısınma ihtiyacını karşılayacaktır. Nehir Hanım'ın portföyünde, mülkümüz satışta. Rabbim güzel komşular, güzel alıcılar nasip etsin.
Amin inşallah.
Burada huzurlu günler diliyoruz. Akçay'dan, Kaz Dağları'nın eteklerinden herkese selamlar.
Herkese selam.